Sevgili kardeşlerim, İsrail biliyorsunuz bir takım hareketleri bahane ederek Filistin'e tekrar Gazze'ye saldırdı. Dört koldan orada binlerce insanı mağdur etti. Yüzlercesinin hayatına mal oldu. Şehit etti. Sayın iktidarımızın çok ciddi marifeti var bu konuda. Diyor ki biz İsrail'i kınıyoruz. İsrail'in yaptıkları insanlığa sığmaz. Güzel, İsrail'in yaptığı insanlığa sığmaz da seninki nereye sığıyor? Onu söyle bakalım. Efendim milletvekilleri İsrail elçiliğine, büyükelçiliğine doğru efendim yürümüşler. İsrail'i protesto ettiler. Peki kardeşim, şimdi gel seninle tek tek hesaplaşalım. Madde 1. Su kanununu kim çıkardı? Sayın Necmettin Erbakan. Hiç kimse duymadan ben bunu eleştirdiğim zaman Erbakan'ın talebeleri “Ya hocayı niye eleştiriyorsun?” E tamam güzel de bu pislikse bunu göstermemiz lazım. İki, ticaret anlaşması kimle yaptı bunu? İsrail, Sayın Erbakan'la yaptı. 3. Askeri eğitim anlaşması. Kimle yaptı bunu? İsrail, Sayın Erbakan'la. Bu anlaşma gereği İsrail şu anda Filistin topraklarına bomba atan pilotlarını Konya semalarında eğitti ve yetiştirdi. Yani şu anda ölen, benim Müslüman kardeşlerime bomba atan kişiyi eğiten Sayın Erbakan Hoca'dır. Biliyor muydunuz bunu? Onun müsaadesiyle. Şimdi Sayın Tayyip Bey, hadi sen İsrail'e karşısın. Hadi bu anlaşmayı feshet bakalım. Niye etmiyorsun? Böyle bir anlaşma var, feshet bunu. Sen insan haklarına muhalif davranıyorsun. Demokrasiyi ve insan haklarını yok ediyorsun de anlaşmayı feshet. Edebiliyor musun? Etmiyorsun. Senelerden beri hep böyle diyor ama gene bildiğini okuyor. Mavi Marmara gemisinde o kadar kardeşimizi şehit ettiler. İsrail'in yanına bedava kaldı. Hani Sayın Başbakan ve iktidar o insanların intikamını alacaktı. Alabildi mi? İsrail'in karşısına gittiği zaman hazrol vaziyetinde oluyor. Ama milletin huzuruna geldi mi de one minute hikayesi çekiyor. Yani sizi bizi bir cümleyle avutuyorlar.